Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden 31 Mayıs 2025 Cumartesi günü, güzel bir hafta sonu ve güzel bir cumartesi günü olmasını siz değerli izleyenlerime, güzel izleyicilerime temenni ediyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte 25. şampiyonluğunu kutlayan ve 25. kez şampiyon olan ve 5. yıldızı armasına takan ilk ve tek Türk takımı olan Galatasaray futbol takımımızın 25. şampiyonluk serüvenini, yani Trendyol 2024-2025 sezonunu genel olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Nasıl şampiyon olduk, şampiyon olurken hangi evrelerden, yani hangi kırılma noktaları yaşadık, bunları konuşacağız. Tabii ki de Galatasaray futbol takımımız dün akşam oynadığı mücadelede Rams Başakşehir'i 2-0 mağlup etti. Dries Mertens'in 17. dakikada penaltıdan attığı golle ve ikinci yarıda 81. dakikada Nijeryalı yıldız oyuncumuz Victor Osimhen'in attığı gollerle mücadeleden 2-0 galip ayrıldık. Victor Osimhen 26. golünü attı. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. 26 önemli bir sayı. Çünkü neden? Bu 26. şampiyonluğa mı işaret? Tabii ki de hedefimiz 26. kez şampiyon olmak ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde artık Galatasaray'ımıza sadece ligin kesmemesi lazım. Yani ligdeki başarı bizim için artık öncelikli değil. Bizim için öncelikli başarı artık Avrupa başarısı. Yani Avrupa başarısı derken işte UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak, son 16'ya kalmak, çeyrek final görmek, 2013 yılındaki Real Madrid eşleşmesi gibi bir çeyrek final görmek istiyoruz. Çünkü Galatasaray'ımızın kadrosu gerçekten çok kaliteli bir kadro. Tabii ki de kadromuzun içerisinde yetersiz ve bu sezon verim sağlamayan oyuncular da elbette ki var. Ama zaten bu oyuncular büyük bir ihtimal gönderilecek. Onların yerine çok önemli ve güzel isimler de gelecektir diye tahmin ediyorum. Tabii yaz transfer dönemi oldukça uzun. Uzun bir dönem ve yaz transfer döneminde de zaten Galatasaray'ımızın transfer politikasını ve olası yapmasını beklediğimiz transferleri konuşacağız. Ama tabii ki de dünün geneline baktığımızda gerçekten güzel bir mücadele oldu. Belki de çok böyle rehavet ortamında biraz top oynadık. Yani özellikle ilk yarı Galatasaray'dan biraz daha sıkıcıydı diyebilirim. Çünkü neden? Çok fazla ileriye çıkamadık, hücum yapamadık. İşte Osimhen dün çok gergindi. Özellikle gol atasıya kadar bayağı bir gergindi. Tabii bunda belki çok hırslı olması, ailesinin stadyumda maçı izlediği için onların önünde bir gol atarak mutlu olmak istemesi onu da ayrı bir strese sokmuş olabilir. Ama dün bir ara korktum, yani kırmızı kart yiyip oyundan çıkacak diye gerçekten ödüm patlamadı değil. Ama netice itibariyle golünü atmayı başardı ve 26. kez gol sevinci yaşadı. Toplamda da 38 gol attı. Bu sezon Victor Osimhen 38 golle bir sezonluk Galatasaray kariyerini tamamladı. Yani kiralık olarak kiralık sözleşmesi sona erdi. Ama Victor Osimhen kalır mı gider mi gerçekten bunu tahmin edebilmek, bunu söyleyebilmek çok ama çok zor. Kolay bir durum değil. Yani bana kalırsa ben, yani sadece ben değil, bütün hani dün de stadyuma giden, stadyumda kutlamalara katılan Galatasaray taraftarlarımız da diyor. Hani taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Gerçekten biz taraftarlar olarak çıldırdık. Osimhen'i istiyoruz. Çünkü Osimhen gibi bir oyuncu bulabilmek, Osimhen gibi tamam Icardi'niz var. Belki çok fazla düşünülmeyen, yani planlama içerisinde düşünülen bir yıllık sözleşme imzaladığınız bir Morata gerçeği var. Ki Morata dün kutlamalara katılmadı. O da İspanya milli takımına gitmiş. Kendi milli takım kampına gitmiş Lucas Torreira ile birlikte. İkisi Lucas Torreira ve Alvaro Morata şampiyonluk kutlamalarına bu kez katılmadı son mücadelede. Bakıldığı zaman onun durumu nasıl olacak göreceğiz. Peki lige baktığımızda ligde toplam Galatasaray 95 puanla sezonu tamamladı. Geçen sezonun gerisinde kalan bir puan aslında bu. Çünkü geçen sene 102 puanla rekor bir şampiyonluk gelmişti. Tabii ki de bu da 95 puan elbette ki hani bir sınava giren öğrenci için bence 95 puan gerçekten güzel bir puan ama bakıldığı zaman Galatasaray'ımız 7 puan geride, yani geçen sezon 102 puanla bu sezonda 95 puanla 7 puan gerisinde ama şampiyon olarak tamamladı. 38 haftada toplam 36 mücadele oynadık. Bu 36 mücadelenin 30'unda 30 galibiyet, 5 beraberlik ve 1 mağlubiyet elde ettik. Bakıldığı zaman derbilerde bu sezon Galatasaray futbol takımımız içeride ve dışarıda Trabzonspor'u mağlup etmeyi başardı. Fenerbahçe'yi deplasmanda, Beşiktaş'ı da kendi stadında mağlup etmeyi başardı. Çok önemli derbi galibiyetleri aldı. Bu sezon Fenerbahçe'yi içeride ve dışarıda hem de Ziraat Türkiye Kupası dahil olmak üzere 3 derbide toplamda yenilmedi. 2 galibiyet, 1 beraberlik aldı Fenerbahçe derbi karnesinde.
Beşiktaş'a karşı Süper Kupa'da aslında sezon bizim adımıza kötü başlamıştı. Yani Süper Kupa hezimetiyle başlayan sezon 25. şampiyonlukla taçlandırıldı. Gerçekten çok önemli ve değerli bir şampiyonluk oldu. O dönemde bizler işte Galatasaray'ın futbolunu, Galatasaray'ın oyuncularını, Galatasaray'ın transfer politikasını, yapısını, ardından teknik direktörümüz Okan Buruk'u, futbolcuları, başkanımız Dursun Özbek ve yönetimi çok eleştirmiştik. İşte transferler neden yapılmıyor, neden böyle bir yenilgi aldık, nasıl 5 tane gol yeriz veya işte nasıl 5 tane gol yedikten sonra Beşiktaş kupa törenine çıkarken Galatasaray neden Beşiktaş'ı işte tamam alkışlamak bunlar centilmen güzel hareketler ama kupa törenine neden katıldı diye burada çok eleştirmiştik. Ama o Galatasaray nereden nereye geldi? Yani o Galatasaray 9 ay önceki Galatasaray'la şu andaki Galatasaray'ın durumu bir değil. Yani şu an biz Süper Kupayı oynamış olsaydık bu Beşiktaş'ı da mağlup ederdik. Diğer rakipleri de mağlup ederdik. Ha, bu Beşiktaş'ı küçümsemek açısından değil. Bu sezon bizim için kabus gibi iki tane takım vardı. Yani bize kabus olan biri Kasımpaşa, diğeri de Beşiktaş. İkisini de hem Süper Kupa ve Lig'de deplasmanda yenemedik. Başakşehir maçlarında çok gereksiz puan kayıpları yaptık. Ardından hiç hesapta olmayan bir Hatayspor beraberliği ve Eyüpspor beraberlikleri. Ardından Fenerbahçe beraberliği. Yani toplamda 5 beraberliğimiz var. İkisi Kasımpaşa maçında, biri Eyüp, biri Hatay ve biri Fenerbahçe maçında olmak üzere 5 maçta puan kaybettik. Sadece bir yenilgiyle tamamladık. Genel olarak puan ortalaması da ve puanımız da gayet iyi bir durumda. Tabii ki de bu maçları da kazandığımızı hesap etseydik 95'e 18 eklediğimiz zaman ne oluyor? 6 maçta yani 6 galibiyet daha alsaydık, 36 galibiyetle sezonu tamamlasaydık eğer 95, 105, 115 yapıyor. 113 puanla sezonu şampiyon tamamlayabilirdik. Yani 18 puan daha almamız halinde 113 puanla tarihi bir rekora daha imza atabilirdik ama tabii ki de futbolda her maçı kazanamazsınız. Elbette ki bir yerde kaybettiğiniz zamanlar olacak ama tabii Beşiktaşların şöyle bir eğlencesi oldu bu sezon. İşte kupada ve ligde mağlup eden takım olarak işte 5-0'lık o hezimetten sonra dalga geçmeler, eğlenmeler vesaire vesaire ve bununla beraber işte Türkiye Süper Ligi'nde namağlup şampiyon olan tek takım Beşiktaş diye böyle dalga geçmeler oldu. Elbette ki öyle ama gönül isterdi ki namağlup bir şekilde, yenilgisiz bir şekilde ligi tamamlayalım ama bu nasip olmadı. Yani bu türlü kazalar elbette olacak. Yani ligde hiçbir şampiyonluk kusursuz değildir. Yani illaki bir yerde kusur vardır. Yani kırılma anları olur, mağlubiyetler olur, yenilgiler olur. Ama ne kadar az puan kaybederseniz, ne kadar az maçta puan kaybedip berabere kalırsanız veya ne kadar az maç, yani çok mücadelede en az gol yiyen takım olursanız ve takım oyununu, performansını sahaya yansıttığınız zaman zaten şampiyonluk geliyor ve bu şampiyonluğu hak ettik. Dün de güzel kutlamalar vardı. Tabii Yeni Kapı kutlamasının ardından tekrar Rams Park'ta da kutlamalar devam etti ve ikinci kez kupayı bu kez kendi evimizde Rams Park'ta taraftarımızın önünde son kez Ziraat Türkiye Kupası'nı ve 25. Şampiyonluk Kupası'nı, çifte kupayı kalecimiz, efsane kalecimiz, kaptanımız Fernando Muslera önderliğinde bütün takım arkadaşlarıyla beraber kupayı havaya kaldırdılar. Muhteşem görüntüler vardı. O Pogba şarkısını söyleyen yabancı şarkı da biliyorsunuz Rams Park'taydı. Yani tribünler ışıl ışıl, Mertens ve Muslera yapılan drone show, gerçekten çok özel ve güzel görüntüler vardı. Bakıldığı zaman bu sezon gerçekten iyi oynadık, iyi mücadele ettik. Yani bütün oyuncularımızın bu şampiyonlukta emeği geçen, başta Victor Osimhen olmak üzere. Çünkü Victor Osimhen bu sezon gerçekten sezona Eylül ayında Galatasaray'a geldi ve Eylül ayından itibaren Galatasaray'ımıza damga vurdu. Icardi'yi bile bizler neredeyse hiç aramadık diyebiliriz. Tabii ki de özlediğimiz zamanlar oldu. Icardi özlenmez mi? Elbette ki özlenir. Hani şampiyonluk kutlamalarında bile görüyorsunuz adam nasıl çılgın gibi seviniyor. Yani bu sezon neredeyse Mauro Icardi sadece işte 5-6 maçta oynayabildi. Ki o da çok büyük talihsiz bir sakatlık yaşadı. Michy Batshuayi bu sezon Galatasaray'da çok fazla verim sağlayamadı. İlk dönemde attığı kritik goller vardı. Trabzonspor'a Young Boys maçlarında girdi, iki tane üst üste attı. Ki o Young Boys maçında da üst üste elenmemiz gerçekten bizim adımıza kabus gibi bir başlangıçtı. Ama kabustan zafere başlığını da atabiliriz. Yani bu 25. şampiyonluk hikayesine böyle de sonlandırabiliriz. Ama geneline baktığımızda gerçekten bu sezon ligde çok iyi performans sergileyen, yeri geldiğinde kötü oynayan, özellikle işte Alanya maçı, Kasımpaşa maçında alınan beraberlik, Fenerbahçe maçında alınan beraberlik, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Konyaspor beraberliği ve AZ Alkmaar beraberlikleri ve UEFA Avrupa Ligi'nden elenmemiz. O dönemde Galatasaray çalkantılıydı. Acaba şampiyonluk gidiyor mu? İşte Beşiktaş mağlubiyeti de Belki de bardağı taşıran son damla gibi olabilirdi. Ama ne var ki Fenerbahçe maçında çok doğru bir sistem, doğru bir oyun, doğru bir kurgu ve gelen 25. şampiyonlukta en büyük kırılma anı da Fenerbahçe galibiyeti ve evimizdeki 4-3'lük Trabzonspor galibiyeti diyebilirim. Çünkü orada da çok böyle inanılmaz defansif hatalar yapıp çok kötü goller yemiştik. Özellikle Ozan Tufan ve Banza'yı durduramamıştık o maçta. Ama ona rağmen 4-3 kazanmayı başarmıştık. Çok önemli ve değerli galibiyetler aldık. UEFA Avrupa Ligi'nde unutamadığımız bir Tottenham mücadelesi var ki o Tottenham UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon oldu. Yani geneline baktığımızda kısacası bu sezon gerçekten şampiyonluğu hak ettiğimiz bütün federasyona ve biliyorsunuz Jose Mourinho'nun her maçtan sonra ifade ettiği işte Galatasaray kullanıyor, hakemler Galatasaray'ı destekliyor, yapı var. Biz bu güçlü yapıyla mücadele edemiyoruz. İşte ardından Acun Ilıcalı çıkıyor. Aynı şekilde işte Galatasaray'a kartlar verilmiyor, oyuncuları kırmızı kart görmüyor dendi. Her şey dendi. Okan Buruk'un burnu sıkıldı. Burnunu sıktı Jose Mourinho. Ardından Okan Buruk'a maymun ifadesini kullandı. Yani bu sezon gerçekten bizimle saha dışında hem Fenerbahçe hem Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ve diğer takımlar bizimle çok uğraştılar. Ama işte diyorum ya, iyilerin dostu, iyiler mutlaka her zaman kazanır. Yani iyiler mutlaka sonunda kazanır sloganımız var ya, gerçekten de öyle. Biz iyi bir takım olduğumuz için, iyi bir camia olduğumuz için, iyi bir aile, yani buna aile saray deyin, duran top saray deyin, işte duran toplardan bu sezon çok gol attığımız için başka şeyler de söyleyebilirsiniz ama bizler kenetlendikçe büyüyen bir aileyiz. Hani diyoruz ya, İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray. Aynen öyle. Yani İstanbul bir saray, bunun hakimi de tek hakimi de Galatasaray. Yani bunu rakiplerimizin kabul etmesi lazım. Galatasaray'ın büyüklüğünü centilmence alkışlaması lazım. Ben Başakşehirli oyuncuları tebrik ediyorum. Maçtan önce çıktılar. Sahaya çıktıklarında şampiyon Galatasaray'ı sahaya alkışlarla alkışlar eşliğinde sahaya geldi. Galatasaray, şampiyon Galatasaray futbol takımımız kendi evinde Rams Park'ta Başakşehir'e karşı. Başakşehirli oyuncuları da bu yönden tebrik ediyorum. Centilmenlik örneği. Tabii ki de maç içerisinde gerginlikler oldu. İşte Ba ve Osimhen'in gerginliği, Ba'nın Osimhen'in üzerine oynaması vesaire vesaire. Bu futbolun içinde olan şeyler. Ama ligin geneline baktığımızda gerçekten kalite anlamında çok böyle kaliteli bir takımız, kaliteli bir futbolcularımız var. Elbette ki bunun içinde gereksiz transferler de var. İşte verim sağlamayan Jelert gibi, Cuesta gibi, Berkan Kutlu gibi, bu dönem Kerem Demirbay gibi, yani geçen sezonun şampiyonluğunda nasıl Kerem Demirbay'ın katkısı varsa bu sezonki şampiyonluğunda da Kerem Demirbay'ın hiçbir katkısı ve bir tane katkısı bile yoktu. Yani ne bir golü vardı ne bir asisti vardı Kerem Demirbay'ın. Kerem Aktürkoğlu'nun gidişi, yani Galatasaray aslında çok sorunlu bir sezon başlangıcı yaşadı. Ama ona rağmen, her şeye rağmen Galatasaray çok büyük bir camia olduğu için, büyük bir takım olduğu için büyük bir takım refleksi gösterdi. Yani mücadelede geriye düşersiniz. Normal bir maç düşünün. Mücadelede 1-0 geridesiniz. Ne olur? İşte dersin ki bana iki tane gol lazım öne geçebilmem için, maçı kazanabilmem için. Galatasaray da bunu yaptı. Galatasaray pes etmedi. Galatasaray sahada mücadele etti. Acun Ilıcalı gibi, Jose Mourinho gibi, Fenerbahçe yönetimi gibi saha dışında işte yapı var, ardından hakemler Galatasaray'ı kolluyor diye böyle sıkan, yani tabii ki de Fenerbahçe'ye cevap verdiğimiz zamanlar oldu ama onlar da hak ettiler. Çünkü neden? Onlar bizimle uğraşamadan duramıyorlar. Yani şampiyonluk kutlamalarında bile Euroleague'i alıyor adamlar. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Euroleague'i alıyor. Melih Mahmutoğlu denilen şahsiyet, basketbol kaptanı, Fenerbahçe Beko'nun basketbol kaptanı diyor ki işte yeni kapıda kutlamalar varmış. Kardeşim sana ne ya? Senin branşın bir kere futbol değil. Senin branşın bir kere basketbol ve hiçbir şekilde Galatasaray'ı hedefe alamazsın. Orada sen şampiyonluğunu kutla kardeşim, sana ne Galatasaray'dan? Galatasaray kutluyorsa bundan sana ne? Yani adamlar öyle bir artık Galatasaray'ı ağızlarına almış ki bırakamıyorlar. Yani kendi kutlamalarında bile Galatasaray'ı ağızlarından düşüremiyorlar. O yüzden dolayı bu yapıyla mücadele etmek gerçekten zordu. Hani yapı diyorlar ya, yapı ta bu sezon kendini gösterdi 37. haftaya kadar. Yani geçen haftaya kadar ligde kırmızı kart görmeyen tek takım Fenerbahçe'ydi. Yani sezon bittikten sonra Fenerbahçe'ye artık kırmızı kart vermeye başladılar. Yani kırmızı kart görmeyen, saha içinde çok böyle agresyonlu yapan veya hak etmediği maçları bile kazanan Fenerbahçe ondan sonra çıkıyor işte hakemler Galatasaray'ı destekliyor, yapı var. Biz bu yapıyla mücadele edemiyoruz. İşte Galatasaray kullanıyor bir şekilde, hakemler Galatasaray'ı tutuyor dendi. Ya bu sezon bence bilmiyorum ama tabii ki de her şampiyonluğumuz çok önemli, değerli. Bu sezonki şampiyonluk çok ama çok değerli. Dursun Başkanımızı bile adamı eleştirdiler. 2017'de şunu söylemişti Dursun Başkan. Fenerbahçe 4. yıldızı takmadan önce biz Galatasaray olarak, Galatasaray camiası olarak 5. yıldızı takacağız demişti.
O gün dediğini Dursun Özbek gerçekten ileri görüşlülüğü muhteşem bir insan. Demek ki o dönemde görmüş yani Galatasaray'ın ileride 25. kez şampiyon olacağını ve 5. yıldız takacağını görmüş. Ve 2025 yılında 25. şampiyonlukta onlar 4. yıldızı takmadan Galatasaray 5. yıldızı taktı ve gerçekten mükemmel bir başarıya imza attı. Geçelim Fernando Muslera'nın hikayesine. Fernando Muslera'yı da tabii ki de sezon içerisinde değerlendirmeden olmaz. Fernando Muslera da 25 numarayla başlayan efsane hikaye 2011 yılında Rams Başakşehir maçıyla başlayan ve 25 numarayla başlayan bu güzel hikaye tesadüfe bakın ki yine 25. şampiyonlukta ve yine bir Başakşehir maçıyla noktalandı. 25 numarayla başladığı efsane Galatasaray hikayesini, efsaneleştiği takım olan Galatasaray'da 25. şampiyonlukta Galatasaray'a futbol anlamında veda etti ama ileriki dönemde inşallah teknik yardımcısı olarak, işte kaleci antrenörü olarak olsun, teknik ekibimizde yardımcı ekibimize katılarak olsun, bir şekilde Muslera Galatasaray katkılarına aynı geçmiş dönemdeki Galatasaray'ı bırakan ama Galatasaray katkılarda bulunan, işte bir dönem kaleci antrenörlüğümüzü yapan Claudio Taffarel gibi o da Galatasaray yönlendirecektir. Özellikle kaleci transferinde diye düşünüyorum ama o da tabii Günay Güvenç'i övdü. O da normal yani, sonuçta takım arkadaşı ve Günay da gerçekten hafife alınacak öyle kötü bir kaleci değil. Ama tabii Şampiyonlar Ligi seviyesi için sadece Günay yeterli olmaz. Onun yerine üst düzey bir kaleci daha gelmesi lazım. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmek için güzel bir yapılanma ve güzel bir transfer süreci olması lazım. Aynı şekilde Mertens'e de veda ettik. Mertens de Galatasaray'a veda etti ve o da 3 yıl boyunca gerçekten emekleri için teşekkür ediyoruz. 3 yılda güzel goller attı. Özellikle oğlu Ciro Mertens de kutlamalara katılması. Ciro Mertens bizim maskotumuz oldu adeta. Onu da çok sevdik. 3 yaşında 3 şampiyonluk üst üste görmek ona nasip oldu. Ya bu herkese gerçekten nasip olmaz. Yani bir insanın nasibinde varsa o oluyor. Ama nasibinde yoksa olmuyor. Yani bizim mesela bugün stadyuma gidemememiz veya stadyumda bu kutlamayı izleyemememiz bizim nasibimiz değil. Yani nasibimiz olsa o stadyuma gideceğiz. Bilet bulsak veya bir şey olsa o stadyuma gideceğiz. Canlı canlı Osimhen'i görmek herkesin hayali. Yani bütün milyonlarca belki benim gibi gidemeyen çok Galatasaray taraftarları vardır stadyuma. Yönetime buradan çağrım olsun bu video vasıtasıyla. Yani stadyumu mu büyüteceksiniz, ne yapacaksınız bilmiyorum ama ya şu bilet fiyatlarını biraz düşürün. Yani tamam, kulübe katkı eyvallah anlıyorum. Ama maddi imkanı olmayan insanlar da orada maç izlemek istiyor. Yani biraz da bize de ayrıcalık olsun yani Galatasaray taraftarları olarak bizlere de biraz ayrıcalık olsun. Yani bizler de o stadyumda o atmosferi O coşkuyu, o kutlamaları yaşamak istiyoruz. Yani yaşamak isterdik. Orada canlı Osimhen'i izlemek isterdim yani. Benim belki de hayatımda görebileceğim en iyi forvetlerden bir tanesi. Sezon boyunca televizyondan izledim. Gerçekten mükemmeldi. Gönül isterdi ki şampiyonluk kutlamalarına katılalım. Mertens'e ve Muslera'ya da güzel bir şekilde stadyumda veda edelim ama bu nasip değil. Nasip değildi benim adıma. Ama tabii gidenlere de şimdiden iyi kutlamalar diliyorum. Tabii sadece bu kutlamalar bugünle devam edecek bir durum değil. Bunu elbette ki 2 ay boyunca sezon başlasıya kadar kutlayacağız. Bu bizim hakkımız. Mertens'e de teşekkür ediyoruz. Bizlere katkı sunduğu için, bizlere 3 şampiyonluğunda da çok önemli ve değerli katkıları olduğu için. Bir Napoli efsanesi, bir Maradona'nın takımı olan Napoli'den, İtalya Serie A'dan Galatasaray'a transfer olan ve 3 şampiyonlukta 23, 24 ve 25. şampiyonluğumuzda üst üste katkılarından dolayı ve ülkemizdeki o beyefendi kişiliğiyle, karakteriyle ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki kariyerinde hem Fernando Muslera'ya hem de Mertens'e başarılar diliyoruz. Bu taraftarlar sizleri hiçbir zaman unutmayacak. Bizler nasıl Drogba bizim efsanemiz olarak, hani Drogba'yı da gerçi o Mourinho açıklamasından sonra tabii formasını yakanlar oldu. Artık Drogba'yı ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama Drogba da sonuçta bir Galatasaray efsanesiydi ve Real Madrid'e topuk gol attı. Yani o gol hiçbir zaman unutulmayacak bir gol. Sonuçta Şampiyonlar Ligi çeyrek final oynuyorsunuz ve Didier Drogba Galatasaray formasıyla Real Madrid'e topuk gol atıyor. Yani bu unutulacak bir durum değil. Aynı şekilde Eboue'nin attığı gol. Eboue'ye de bu arada selam olsun. O da çok önemli ve değerli oyuncularımızdan bir tanesiydi. Yani geneline baktığımızda Galatasaray efsanelerini asla unutmaz ve unutmayacaktır. Yani biz Muslera bizim için ayrı bir yeri var. Mertens'in de ayrı bir yeri var. Tabii ki de Muslera 14 yıl daha da efsaneleşmiş bir isim. Ve onların yerine hangi kaleci gelirse gelsin tabii Muslera elbette ki aranacak. Hani son anda Muslera cümlesini artık bir arada kullanamayacağız. Bu yüzden dolayı üzgünüm. O da tabii gözyaşlarını tutamadı Yeni Kapı'daki kutlamalarda. Gerçekten duygusal anlar yaşadık. Onlara kariyerlerinde şimdiden canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Uzun bir video oldu. Sezonu değerlendirdik. Kutlamaları değerlendirdik ve Galatasaray'ın gündemini değerlendirdik. Tabii ki de artık sezon bitti. Şu anda 2 aylık bir tatil süreci olacak. Ağustos ayında ligler başlayacak. Kocaeli Spor'a, Gençler Birliği'ne ve Bununla birlikte Fatih Karagümrük'e hoş geldiniz diyorum. Bu yeni 3 takım Süper Lig'de gelecek sezon bizlerle birlikte olacak. Onlara da Süper Lig yolunda şimdiden 2025-2026 sezonunda başarılar diliyorum. Bizler 2025-2026 videolarımızı da aynı şekilde sohbet videoları çekmeye devam edeceğiz diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de kutlamalar hakkında ve sezon geneli hakkında, 25. şampiyonluğumuz hakkında değerlendirmenizi yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımız özel 2025 yılına özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2025 yılı Galatasaray futbol takımımıza özel, hem şampiyonluğuna özel hem de böyle güzel videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir cumartesi günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.